Evet arkadaşlar, hepinize çok selam. Bugün size Discord'da arka plan nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Şu arka plan. Şimdik öncelikle Better Discord denen şu şeyi indiriyoruz. Uygulamayı. Bu Discord'un yerine geçecek. Yani şöyle diyeyim, geliştirici kitine erişiyormuşsunuz gibi düşünün. Ben bunu indirdim hatta. Şurada indirilenler Better Discord. Yani bunu indiriyorsunuz, next. Burada install Better Discord diyorsunuz. Next diyorsunuz. Sonra hangi Discord uygulamasına sahipseniz, ki genelde en üstteki olacaktır büyük ihtimal. Buraya üstüne kuruyorsunuz böyle. Sonra Discord'u tekrar başlatıyor. Nerede Discord? Ha. Kapatayım. Discord'u tekrar başlattık. Sonra boş bir sayfaya geleyim. Heh. Sonra kullanıcı ayarlarından bakın şöyle özel C S S eklentiler, bunları ben kurmuştum zaten. Burada da temalar kısmı var. Bizim ilgilendiğimiz kısım şimdilik burası. İsterseniz burada pluginler var. Bu işte Spotify kontrolü. Mesela Spotify kontrolü olunca şöyle göster. Gerçi bende yok herhalde o eklenti. Yokmuş. Spotify kontrolü olunca şu aşağıda Spotify şeyi çıkıyor. Hani buradan kontrol edebiliyorsunuz şarkının ileri alıp geri almayı falan. Burada bir dolu şey var. Eklentiler var. Bunları kurabilirsiniz direkt indirip. Bizim, bizim ilgilendiğimiz kısım temalar. Burada yüzlerce tema var. Yüzlerce değil herhalde ama onlarca tema var. Buradan birini seçiyorsunuz. Mesela ben hangisini aldım? Ben ha bunu. Bunu indirdim. Ha, bak buraya geldi. Sonra şunu sil, şey nerede Discord? Kullanıcı ayarları, oradan ek, eklenti temalar. Temalar dosyasını açıyorsunuz. Bu klasör bomboş. Sonra indirdiğimiz şeyi nerede bu? Bunu kopyalıyorsunuz ya da kesiyorsunuz, fark etmez. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bakın geldi. Frosted Glass. Sonra bunu açıyorsunuz. Bak arka plan böyle oldu. Yazı stili falan da değişti gördüğünüz gibi. Bayağı değişti şu an şey. Discord değişti. Sonra abi, istediğiniz arka planı yapmak için, ki her şey de farklıdır bu arada. Her temanın kendine özel bir Şey olduğu için dosyası. Bakın burada düzenle var. Bu düzenleye geliyoruz. Burada adamın yazdığı kodlar var. Mesela şurada da asıl kodların olduğu kısım. Burada mesela arka plan. Bunlar da oynayabileceğimiz arka planlar, cart curt işleri var. Mesela background image, arka plan resmi diyor. Buraya adam mesela şuradan göstereyim. Şunu bir kopyalayayım. Ben nasıl kopyalayacağım? Ha. Kopyaladım burayı bak. Arka planı buradan almış mesela. Sonra gelip arka planı şöyle ben bu fotoğrafı alacağım. Şu fotoğrafı mesela sağ tıklayıp, ki bu sitenin önemi yok pek, Google'dan girip de alabilirsiniz fotoğrafı. Bu siteye sağ tıklayıp resim adresini kopyala diyoruz. Sonra geliyoruz U R L'e şuraya yapıştırıyoruz. Buraya yapıştırdık. İsterseniz blur, arka planın bu bulanıklığını almak için ben bunu bir piksel yapıyorum genelde. Kaydediyoruz, hop değişti arka plan. Yani nasıl? Heh, şurada kapalı bir şey. Böylelikle mis gibi arka planımız oluyor. Eğer ki C S S kodları yazmayı biliyorsanız buraya kendi temanızı oluşturabilirsiniz. Özel C S S. Ben buraya birkaç şey eklemiştim mesela. Şimdi yok ama düzenle. Burada bayağı ayar yapmıştım ben. Kendi ayarlarım vardı. Böyle altına şey falan ekliyorsun. Şunlar mesela beyaz gözüküyor ya, bunun altına bir çizgi çekiyorsun ya da rengini değiştiriyorsun üstüne gelince. O tarz şeyler ayarlamıştım. Siz de isterseniz yapabilirsiniz. Eğer ki C S S bilginiz varsa. C S S gerekiyor. Onun C S S bilgisinde de yani biliyorsanız C T R L Shift I diyerek buradan yazıları değiştirebilirsiniz. Yani mesela div, şuraya özel C S S'i yazarak, buraya div yazarak, cart curt hangi div olduğunu falan belirterek değiştirmek istediğiniz özelliği değiştirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bugünlük. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.